Siirt'te düştüğü havuzda boğulma tehlikesi geçiren sekiz yaşındaki kız çocuğu Batman'a sevk edildi. Siirt'te bir tesiste boğulma tehlikesi geçiren kız çocuğu burada yapılan müdahalenin ardından Batman'a sevk edildi.
Allah için Allah ne Gel abla, gel abla, gel abla göstereyim. Abla bak şuradan dümdüz git. İleride yanık ünitesi var. Yanık ünitesi.
Edinilen bilgiye göre olay Siirt Kurtalan Karayolu üzerinde bulunan bir tesiste meydana geldi. İddiaya göre ablasıyla birlikte buraya pikniğe giden sekiz yaşındaki Elif Eylül Alkan isimli kız çocuğu havuza düştü. Boğulma tehlikesi geçirmesi sonucu kalbi duran talihsiz kız burada yapılan müdahalenin ardından ambulans ile Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan bir saatlik müdahale sonucu sekiz yaşındaki Elif Eylül yapılan müdahale sonucu hayata döndürüldü. Ancak hayati tehlikesinin sürmesi nedeniyle Batman Eğitim ve Araştırma'ya sevk edildi.